Değerli dostlar, bugün paraşüt eğitiminin sekizinci günü. GoPro'mu unuttuğum için telefonla çekiyorum. O yüzden o hafif titremeler, kalite bozukluğu olabilir. Taner hocam, işte bugün uçacağız. Bugün ilk uçacağım gün. yüz elli metrelik. elli metre mi? Ne kadardı buranın yüksekliği?
Burası mı? Burası e, kırk kırk beş metre.
kırk elli metrelik yükseklik. Yani ilk uçuş mesafe. Bakalım nasıl olacak. Hepsini çekeceğim sizlere. Dostlar, bu bizim el yapımı bir insan. Rüzgarın yönünü, şiddetini çok güzel ölçüyor. Süpermiş. Taner Hoca'nın el yapımı. Evet, elli metre atlayış. Şu tepeden aşağıya uçulacak. Bugün Taner Hocam şimdi paraşütü test edip yokuş aşağı indikten sonra sıra bana gelecek. Tabii ki de. Evet, yanımızda inekler. Bok. Bol bol. <laughs> Hatta şurada çapayla biraz temizlik yaptık şu paraşüt alanını açmak için. Yani sadece uçmakla olmuyor.
Çoktan beri kullanmadığımız bir bölge olduğu için otun çöpün e, oluşması doğaldır tabii. E, buraya uzun zamandır ilk defa kullanacağız. E, tabii ot çöple temizleyip ama sürekli kullandığımız bir alan olmuş olsaydı burası daha temiz olurdu. Evet, şu an temizledik. E, uçuşumuzu yapacağız.
Haydi bakalım. Evet, rüzgarın yönü on numara. Hızı on numara, şiddeti on numara. Biz burada uçmaya çalışırken gökyüzünde uçanlar uçuyor abi. Bizim <laughs> İncirliova'nın Aydın'ın üstü <laughs> böyle pilotlar eğitim görüyor. Evet Taner Hocam, hazırız. Bismillah.
Abi bilmem, bu paraşüt uçarken siz de benim gibi heyecanlanıyor musunuz bilmem ama esas onu şimdi alttan yukarı getirmekte bir mesele olacak. Şimdi sıra bende. Yusuf abi, Yusuf, Yusuf, Yusuf abi geldi bana. <laughs> Biraz heyecan var, tırsıyorum açıkçası. Bakalım nasıl geçecek. Evet değerli dostlar. İlk uçuşumu yaptım. Daha doğrusu ilkini tırstım. Daha havalmadan korkudan paraşütümü indirdim. İkinci denememde bir on beş yirmi saniyelik süzülerek elli metre aşağı indim. Anlatamam yani, öyle bir değişik hisler ki. Tellerin sesi şşş diye geliyor. Motor sesi yok, aşağıda yeri görüyorsun, ayakların yerden kesilmiş. Ya resmen uçuyorsun yani, uçak yok, pilot yok, kimse yok. Bir paraşüt var, kanadın var. Bir sen varsın. Abi inanılmaz. Ben şimdi hiç paraşüt deneyimim olmadığı için hani eğitmenle beraber bile uçmamışım. Hiçbir yerde paraşütle uçmamışım. Ben bunu sırf bugüne saklamıştım. Kendim uçacağım diye. Uf, acayip güzel bir his. GoPro'mu evde unuttuğum için telefonla çekemedim. Şimdi zaten ilk atlayış ne, ne, ne olacağını bilmediğim için Taner hocam da zaten dedi telsizle seni yönlendireceğim. Kamerayla işim olmaz. Senin güvenliği için çocukları da getirmedim bugün. Kamera çeken yok. Ama şimdi bir iki atlayış yapayım daha. Bir oturtturayım. Taner hocamın takip etmeye kalmadan eline tutturun bu telefonu, beni bir çeksin uçarken. Süper yani, tarif edilemez, bunu yaşamak lazım. Hani bilmiyorum, birisinin arkasında uçarken de de böyle heyecanlı mı oluyor, zevkli mi olur ama tek başına uçmak ve motorsuz, uçaksız. Bu elli metrede böyle keyifliyse bin beş yüz metrede nasıl olur acaba? Şimdiden merak sardı. Aha Taner hocam geliyor. Bir bakalım ne diyor.
Evet.
İki geldim hocam. Nasıldım ama? <laughs>
Harikaydın. Harikaydın. Ee, ilk başta tabii e, tırstın.
Tırstıydın. <laughs>
E, o tırsmayla tabii e, tepende tutuşun vesaire hal hareketlerin tamam normaldir tırsmayla. Ama ikinci denemende gayet başarılıydın. Korkmamanı söyledim. Kanadın emniyetli olduğunu, e, bir daha bir, bir kere daha moral açısından, psikolojik açısından bir daha bir girişimde bulundum.
Evet.
Ve kendisi de anladı, güvendi. Ve ikinci denemeyi aynı şekilde, düzenli bir şekilde e, gerçekleştirdi. Ve ayaklarını ilk kez Kesti.
Yani uzun süreliğine.
Yerden kesti. Evet. <laughs> İlk başlangıçta tabii o heyecan. İnişinde çok temiz bir şekilde yaptı.
Evet, çok.
Gayet iyiydi. Ee, esnemeyi de yaptı. Yani direkt böyle bodozlama inmedi. Esneme inişlerinde yaptı. Gayet iyiydi o konuda. Ve gül yapıp tekrar tepemize geldi ve şu an ikinci uçuşunu hazırladık.
Gel.
Kanadımız hazır. Kendisini bekliyor şu an. Havada müsait.
Eyvallah.
Arkasından da ben kalkacağım. Şu an iki kişi olduğumuz için kamera çekenimiz yok.
Evet, süper.
Ee, bir dahaki sefere e, kameramızla birlikte e, bol bol çekim ve uçuşlarımız olur.
Tek tek çekiyoruz. Yeah. Esas altını çizmek istediğim şu nokta oldu. Gerçekten yani ben öyle kolay kolay bir şeyden korkmam. Korksam, korksam bile yani kolay yaşayacağımı bileceğimi diye düşünüyordum. Abi bu tırsma başka bir şey. Dizlerim bağı çözülmeye başladı. Yani bir ayaklarda bir titreme hissettim. Burada tek kilit kelime Taner hocamın korkma. Kanat çok emniyetli. Yani eğitim kanadıdır. Sen dedi freni her şeyi bıraksan bile bu seni götürür demesi beni orada rahatlattı. Çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ayaklarım yerden kesildi. Vızıltıyla gidiyorum aşağı doğru. Abi şimdi hoca tarif ediyor ama kafa başka bir yerde. Dizlerim titriyor. Derken işte bu demez, şu kelimeyi cümleyi kurması, korkma, kanat son derece emniyetli demesi ben de bir rahatlama geldi. İkinci deneme dediğim gibi tırsmadan. Abi bu siftah ilk, her şeyin ilki unutulmaz olur derler ya. Ben bu, bu, bu uçuşumu ölene kadar unutmam. Çünkü gerçek bu hissi ben daha hiç yaşamadım. Böyle bir his olmadı bende. <laughs> Evet bu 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 başka bir şey abi bu. Taner hocam.
Evet.
Abi ben beş bin beş bin metre görmek istiyorum abi. <laughs>
İnşallah.
elli metreden başladık. Bismillah, hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah. Hadi bakalım.
İkinci iniş. Şu tepeden. <laughs> Heyecandan hala elim ayağım titriyor. Şimdiki uçuşumda biraz rüzgar fazlaydı. Havada fazla kaldım. Elim ayağım hala titriyor. <laughs> Taner hocam arkamdan geldi. Şimdi ben onu video çekerim. O beni çekemiyor çünkü kontrol etmek zorunda kalıyor da ben onu çekerim şimdi. Haydi bakalım bismillah. <laughs> Evet, Taner hocam havalandı geliyor abi. Bombastik fantastik geliyor. <laughs> Çok süper bir duygu ya böyle süzülerek gelmek. Evet. Taner hocam!
Yay! Vay!
<laughs> Evet.
Tamam.
İşin en zor kısmı burası. elli metrelik, yüz metrelik tepede bu paraşütü sırtımızda yukarı çıkarıyoruz. Ama zerre kadar yorgunluk, bıkkınlık yok. Böyle bir heyecan için fazlasıyla değiyor. Evet, üçüncü uçuşum.
Bir daha söyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçıncı? Üçüncü uçuş mu?
Evet.
Tamam. Evet, hazırsan çek. Koş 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 koş. Of.
Sorun nerede?
Evet, şu an kayıt. Hadi bakalım. Koş. Sağlam koş. Evet, çok güzel. Koş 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 koş. Koş, fren sol yap biraz. Evet. Koş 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 koş. Koşmayı bırakma. Sol yap biraz, bak sağa gidiyorsun. Sol, koş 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 koş. Oturma sakın. Sol yap, sol sol. Ağaçlara gidiyorsun, sol. Frenle gidiyorsun bak.